Evet arkadaşlar, filimin kafasını bitirdim. Gözlerini taktık. Bunu da elli beş tane zincir çektim arkadaşlar. Şuradan başladım, bu tarafından buraya kadar. Sonra şu zincirimi buradan tutturdum. Burayı sık iğne olarak devam et, ettim. Burada bitirdim. Aynı ördekte yaptığım gibi. Merak ederseniz oraya bakıp şey yapabilirsiniz. Gözlerimi de arkadaşlar buradan iğne ile beyaz iplikle ip, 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 ipliğimi geçirdim. Ondan sonra buradan çıktım, battım. Şu dipten çıktım. Dipten bir ilmek içine girdim. Ondan sonra bu gözüme geçtim. Buradan da bir ilmek içine girdim. Sonra tekrar buradan en başa çıktım şuraya. Bu çıktığım yere. Bunu iyicene buradan sıkıştırıyorum. Şekil veriyorum şöyle. Bu şekilde alması için. Bunu bağlayacağım sıkıcana. Ondan sonra bu ipimi de kesip içeriye kaybedeceğim. Tığ olan bunu içeri alıyorum. Aynı delikten girip aynı delikten çıktığınız zaman burada hiç problem olmaz. Aynı bu şekilde gözümüze şekil vermiş oluyoruz. Şimdi arkadaşlar kulaklarını göstereceğim. Yine sihirli halka ile başlıyoruz. İçine altı tane sık iğne dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş, sıkılaştırıyorum. En baştakinden kapatıyoruz. Şimdi buraya altı tane çakma trabzon yapıyorum. Yani yok, altı çift. Yani on iki tane oluyor. altı tane, altı çift çakma trabzon yapıyoruz. Birinci çift yaptım. Bu ikinci çiftim. Üçüncü çiftim. Dördüncü çiftim.
Beşinci çiftim. Pardon arkadaşlar, bu arada şu ipliği de yürütmem gerekiyor. Şu beşinci çifti yapayım. Aslında ilk çiftten ipliği yürütecektim ama şimdi bir üstte yürüteyim. Çünkü arkada çok çirkin bir görüntü yapıyor. Altıncı çiftim. Şimdi en başı burası. Buraya, burada sık iğneyle, yani trab-, çakma trabzon değil, sık iğneyle devam ediyorum. Bir tane tek yapıyorum. Bir tane çift. Sıra başına kadar bir tek bir çift. Bu arada da ipliğimi yürütüyorum. Bir tek, bir çift. Bir tane tek, bir tane çift. Şimdi ipliğimi keseyim. Bir tek, bir çift. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift. Sıra başımıza geldik. Şimdi çakma trabzondan devam ediyorum. İki tane tek yapıyorum. Bir tane çift. Sıra başımıza kadar iki tek bir çift yapıyoruz. İki tek bir çiftle on sekiz ilmeğimiz oldu. Şimdi üç tane tek yapıyoruz. Yine çakma trabzondan devam ediyorum. üç tane tek, bir tane çift çakma trabzon. Sıra başımıza kadar yirmi dörtte otuz ilmeğimiz olacak. Evet, otuz ilmeği elde ettik. Şimdi üç tek bir çift yapmıştık. Şimdi dört tane yine çakma trabzondan dört tane tek yapıyoruz. Bir tane çift yapıyoruz. otuz altı tane ilmek elde ediyoruz. Sıra başına kadar dört tek bir çift. Evet, bu son arttırmamız olacak. Yine çakmayı şeyle beş tane çakma trabzondan beş tek bir çift yapıyoruz. dört oldu. Bu beş. Bir tane de çift sıra sonuna kadar beş tek bir çift. Evet, beş tek bir çift yaptık. kırk iki ilmeğimiz oluştu. Şimdi son sırada Sık iğneyle ekliyorum orayı. İki tane zincir çekiyorum. Hepsini sıra başına kadar iki zincir, bir tane sık iğne. iki zincir, bir tane sık iğne. iki zincir, bir sık iğne. iki zincir, bir sık iğne. Sıra başına kadar bu işlemle kulağımızın dış kısmı bitmiş oluyor. Evet, bitirip biraz da ip uzun bırakıp dikmek için kapatıyoruz. Kulağımızı şu şekli vererek dikiyoruz arkadaşlar. Şöyle büküyoruz dikerken. Şöyle yanlardan önce burayı bir tutturuyorum. Ondan sonra bu yanlardan şöyle yassı şekli verecek şekilde dikiyorum. Şimdi iç kısmını da yine beş, bir tek bir çift, bir tek, iki tek bir çift, üç tek bir çift mordan örüyorum ama sık iğneyle, böyle çakma trabzon değil. beş tek bir çife kadar örüyorum. Onu da bunun içine tutturuyorum. Yani şu kırmızıyı beş tek bir çift yaparak ördüm. Bunu mor yapacağım. beş tek bir çift olana kadar. Ondan sonra buna dikeceğim. Kulağımız bitiyor. İki kulağımız da aynı oluyor. Şimdi ağız kısmına geçelim. Sihirli halka yapıyoruz. Bunun içine çakma trabzon dolduruyoruz. bir, iki, üç, dört. Benim ipliğim biraz kalın. Siz ipliğinize göre dilini ayarlarsınız. beş, altı, yedi, on iki tane dolduracağım. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bir zincir çekip kapatıp kesiyorum. Bunu bağlıyorum. İç kısma gelecek şekilde tutturacağım sonra.
Şu şekilde. Şimdi bir beyazını öreceğim. Dil oluyor. Zincirle başlıyorum aşağı alt kısmını, dil yani dilin çene kısmını. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz zincir çekiyorum. Her zinciri çakma trabzonla dolduruyorum. Yani yedi tane doldurmuş oluyorum. Birini atladım. Bu iki oluyor. üç, dört, beş oldu. altı, şöyle şöyle yedi. Bunu da şöyle şu şekilde gelecek şekilde bu iç kısımda, bu da dış kısımda kalacak şekilde dikip ağız kısmına yerleştireceğim. Biraz ipliğini uzun bırakacağım. Bunları içte kaybedeceğim. Bu şekilde buraya tutturacağız arkadaşlar. Dikişlerini ayarlarsınız siz muntazam şeklinde. Şu şekilde burnumuzun alt kısmını güzelce dikip yerleştirelim. Kulağımız da aynı şekilde. İçine morunu örüyoruz. beş tek bir çift, ondan sonra dikiyoruz. Bunu da böyle güzelce büküp şöyle hani fil kulağını yerlerinde ayarlayalım. Hani bakalım böyle biraz kulağın şey filleri böyle kulakları şöyle aşağıda oluyor. Güzel toplu iğneyle tutturup arkadaşlar iki tanesini de ördükten sonra Evet arkadaşlar, bu videomda bu kadar. Bunu iyice hepsini diktikten sonra tekrar öbür başka bir videoda göstereceğim. Bunu da beş tek bir çifte kadar ördüm bu iç kısmı kulağımızın. Bunları güzelce dikeceğim. Yani bunu iç içe yerleştiriyoruz. Ondan sonra yani güzelce dikiyoruz. Sonra kulaklarımızı yerleştiriyoruz. Ağzını falan hepsini diktikten sonra bitmiş haline başka öbür videomda, bundan sonraki videomda sadece de gözlerimize şey yapıyoruz arkadaşlar. Tam bu göz hizasını şuradan kirpik yapıyoruz. Onu da göstereyim size. Şu şekilde bir, iki, üçüncü deliğe batmışım. Gözümün tam dibinden üçüncü deli aynı şeyden iki tane ilmek atlamışım. Aynı sırada yine ikisi de hemen hemen aynı sırada buraya batmışım. Sonra bunun bir altından yani bir ilmek atlayıp bir alt sırada üçüncü şey yine bu dipleri aynı oluyor. Bu şekilde batmışım. Buraya da beyaz ipten böyle altta geçtim. Ben bunu öylesine geçtim. Zaten beyaz, geçseniz olur, geçmeseniz de olur. Bu da böyle. Bunu da bu saçını da pompon yapar gibi biraz uzun böyle bir şey, geniş bir tane böyle çakmağın burasına sardım. Şu şekilde birkaç tane sarıyorsunuz. Ondan sonra bunu bağlıyorsunuz. Üstten kesiyorsunuz. Bunu oraya tutturuyorum. Sonra şu tellerini açtım. Yani şu an ipim küçük, gösterdim ben size. Bunu bir, biraz sarın fazlacını. Tellerini açtım. Buraya tutturdum. Bunu hatta sağlamlaşmam, sağlaş, sağlamlaştırmam lazım. Bir tane daha dikmem lazım. Şöyle dursun. Bu şekilde arkadaşlar. Evet. Bir dahaki videomda pilimi tamamen bitirip nasıl olduğunu size göstereceğim. Yani, yani aynısı. Biri mor, bir kırmızı olacak. Eğer beğendiyseniz arkadaşlar, beğendim yazarsanız, kanalıma da abone olursanız çok